Merhaba. E, bugünkü makinemiz e, bir tane şöyle göstereyim. Oerlikon marka. Çok eski bir makine arkadaşlar. Ben içindeki e, kartı çıkarttım. Yani bunun e, köprü diyot, role falan kısmı diğer tarafında. E, fan falan var diğer tarafında yani. Belki ilerleyen şeyde e, gösteririm o kısmını. Şimdi aslında benim e, bununla ilgili bir video çekme niyetim yoktu. Hani bunu yapabileceğimi de pek e, düşünmüyordum ama e, şöyle bir başlayınca baktım sanki olacak gibi. E, makineyle ilgili problem çalışmıyor. Makine fanı dönüyor. Zaten iki yüz yirmi volta bağlı fan. Fakat makine çalışmıyor. Şimdi e, bulduğum arızalı parça e, şu. Dur bakayım bir okuyabilecek miyiz? Viper elli A diye geçiyor e, modeli. Fakat e, datasheetlerine baktığım zaman <laughs> trafo var ama ben burada hiç trafo göremedim. Hani bu devrede e, şeyde kullanılmamış, trafosu yok. E, nasıl bir mantıkla yapmışlar hiç bilmiyorum. Yani daha önce hiç karşılaşmadım. Fakat şurada bir e, alçak gerilim dağıtım e, şeyi var. Hmm, kondansatörü var. Bunun önünde bir tane bobin var. Görüyorsunuz. Bunu seri şekilde, yani bunun önünde. Muhtemelen bakın şuradan çıkarttım. Buradan üç yüz voltu bir şekilde e, anahtarlayarak trafosuz bir şekilde hmm, burada bobin üzerinde gerilim aşağı çekiliyor, düşürülüyor. Kondansatörle işte filtre edilip işte artık e, tam kaç volt çıktığını da bilmiyorum. E, biz normalde on beş volt falan kullanırız. Yani burada e, otuz beş yirmi beşler var. Şurada. Burada da opamp entegremiz var. Yine burada da opamplar var ama onlar tabii farklı amaçlar için e, kullanılıyor. Şimdi ben bunu tabii arıza ararken dört tane kondansatörü var. Bakın.
Kırmızı. Çok eski model arkadaşlar. Yani kaç yılından kalma bilmiyorum ama tarih falan üzerinde yok gibi. Belki şunlar tarih şeklinde kullanılıyor olabilir kodlar. Ama hepsi aynı yani şey olarak. Herhangi bir damga falan yok. Her neyse. Ee, bunları ben ölçtüğümde arkadaşlar, yani bir kovada nasıl ki bir damla su kalır. Bu dört yüz yetmiş mikrofarad kondansatörden nanofaradlar seviyesinde bir kapasite kalmış ki bu da yok demektir yani. Yani bu dört kapasitörün dördü de tamamen ne olmuş? E, kurumuş. Bitmiş yani artık. E, bu kondansatörlerin zaten bu şekilde ölmesi e, buradaki e, Viper entegremizin Viper entegremizin neden arızalandığını bence açıklıyor. E, çünkü e, sağlıklı, kaliteli bir e, şey alamazsa, bir e, entegre besleme kaynağı alama, olamaz, olmazsa e, ne olacaktır? E, tabii ki bozulacaktır yani. Yani bu sonuçta bir anahtarlama yapıyor. E, şimdi ben bunun ölçümlerini yaptım. E, normalde ölçümleri nasıl yapıyoruz? İşte G N D'sine e, kırmızı probumuzu koyup diyot kademesinde diğer şeylere dokunduruyoruz. Hiçbirisinde bir değer göremedim. Demek ki G N D hattı kopmuş. İçinde bir yerde kopmuş yani. Aslında dışarıda herhangi bir patlama şeyi falan yok ama bir de bir ve e, üçüncü bacaklar tamamen kısa devreye düşmüş. Yani şu birinci ve üçüncü bacak tamamen kısa devreye düşmüş. Yani bu entegre artık ne olmuş? Ölmüş. Daha önce tabi bir kişi buna bakmış. E, veren kişinin anlattığına göre e, buralarda bazı yerleri kontrol etmiş. Diyotları falan kontrol etmiş ama işte entegrenin öldüğünü bilseymiş zaten hiç uğraşmazmış. E, zaten yapmamız gereken ilk işlerden birisi entegreyi e, canlı mı olup olmadığını kontrol etmek. Yoksa diğer yerleri çok öyle ölçmenin biçmenin çok bir şeyi yok. E, alemi yok. Evet, ben de tabii ki burada şeyi ararken, G N D'sini ararken buraya gittiğini gördüm. Yani şu kondansatöre gittiğini gördüm. Kondansatörde e, acaba bir kopukluk mu var diye e, Bakmak için söktüm kondansatörü. Bir de ölçeyim dedim sökmüşken. Bomboş. Diğerini söktüm. O da bomboş. Onu söktüm. Bunu söktüm. Hepsi bomboş. Ee, diyeceğim yani kondansatör artık belki de otuz yıllık bir makine. Çok eski bir makine. Ee, yani belki de iki binli yılların başıdır veya doksanlı yılların. Pardon, bakın bu da ha date iki bin altı. Ha, iki bin altıymış arkadaşlar. on dokuz yıllıkmış. Çok da eski değilmiş yani. Bakın şurada iki bin altı diye etiket koymuşlar. Ee, karta etiket vermişler işte. İyi olmuş. Her neyse. Yani makinelerimiz zamanla işte bu şekilde bozuluyor. Yani eski eskiyince kondansatörler ölüyor ve artık e, I G B T'ler anahtarlama yaparken e, kafası karışıyor artık. Yani düz e, sağlam bir sinyal gelmesi gerekirken sinüs, sinüs bir sinyal geliyor. O da e, çok sağlıklı e, olmuyor tabii ki. Evet, şimdi burada size göstermek istediğim olay e, şu arkadaşlar. Bunu ben şeylerini yaptım. Bakın şurada I G B T'ler var. bir, iki, üç burada, bir, iki, üç burada. Bunlar sağlam. Bakın burada ters diyotlarımız var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Aynı Fimer'lerde olduğu gibi. Bunu yüzey montaj yapmışlar. Şurada çıkış diyotlarımız var arkadaşlar. Çıkış diyotlarımız da yine beş tane mi? Evet, beş tane gibi görünüyor. Sağlam. Burada direnç kondansatörleriyle e, snubber şeyleri yapmışlar bakın. Şurada bir de bobin kullanmışlar. Bunu ilk defa gördüm. E, bobin de artık snubber sistemine eklemişler. E, onun da tabii ki e, devre üzerinde etkisi mutlaka var yani. Yoksa koymazlar. Şurada bakın aynı şekilde bunun e, simetrik şekilde bu tarafta da aynısı var. Bu üç e, şey için, bu üç şey için e, I G B T'ler için kullanılmış. Evet, e, şimdi hani bu I G B T'lerle yapılmış ilk modeller arkadaşlar. Onun için biraz böyle belki kaba. Bakın entegreler e, dip model S M D kullanılmamış. Dirençlerimiz yine e, dip model, yine S M D kullanılmamış. Ama çok farklı bir teknoloji, benim pek karşılaşmadığım bir teknoloji kullanmışlar. Trafosuz bir e, güç besleme hattı yapmışlar. Şimdi ben e, dışarıdan bir üç yüz yirmi volt besleme şeyim var biliyorsunuz. Şöyle bir adaptörden yaptığım. Şöyle göstereyim. Sadece kondansatörüne, şuradaki kondansatöründen üç yüz yirmi volt alıyorum. Ee, ve şuradaki ana besleme kondansatörümüze de bir on beş volt verdiğim zaman, e, çıkıştan, e, yaklaşık kırk sekiz elli volt civarında bir gerilim alıyorum ki bu şey zaten çok, e, küçük olduğu için yani beslemesi bunu şey yapmaz. Buraya geçici bir Bakın şurada geçici bir tane de kondansatör ekledim. dört yüz volt sekiz yüz yirmi mikrofarad bir kondansatör buraya ekledim. Ee, hani test amaçlı. Ben şimdi bunu müşteriyle görüşeceğim. Ee, neye karar vereceğiz? Ee, yapacak mı, yaptırmayacak mı? Ona göre ben de hmm, bunu yapmaya çalışacağım yani. Artık Viper e, entegre mi kullanırız? Yoksa hariçten bir adaptör ile doğrudan burayı mı besleriz? Artık orasını ben bir bakacağım. Hani bu Viper entegreler piyasada var. Hani bulunmaz değil, var. Ama bunu taktığımız zaman burası çalışır mı? Onun bir garantisi yok. Hani burada kondansatörü değiştiririm. Şu blok kondansatörü değiştiririm. Şuradaki kondansatörü değiştiririm ki bu muhtemelen şey içindir. Eski yani, bunlar kurumuş da olabilir. Bunları bir e, değiştirmekte fayda var. E, kondansatör şeylerini. E, bakın burada da bir tane kondansatör var. Ama şunlar çok şey değil yani, onlar çok etkilenmez gibime geliyor. Hani çok darbeye maruz kalmadıkları için. Ama en çok şu e, darbeye maruz kalır. Çünkü önünde bir tane hmm, bobin var. İşte bobin e, bunu sürekli e, yorar yani. Evet, şimdi size nasıl çalıştığını göstereyim arkadaşlar. Şimdi ben güç kaynağımı on beş volta ayarlayacağım. on beş volt, on altı volt. Çünkü bilmiyorum arkadaşlar, yani e, şeyin e, değerini bilmiyorum. Normalde kaç volt çıktığını hiç bilmiyorum. Eğer bilenler varsa bana söylesin yani. Evet, şimdi burayı on altı, on beş diyelim. on beş volt ayarladım. Tamam. Şurada arkadaşlar kondansatörün artısından ve eksisinden iki tane kablo aldım. Kırmızıyı kırmızıya, sarıya da şeye bağlayacağım. Da siyaha bağlayacağım. O daha sonra. Şimdi arkadaşlar üç yüz yirmi voltumu fişini takayım. Evet, şu an üç yüz yirmi voltumu artık sisteme dahil ettim. Ölçü aletimi voltaj kademesine alıyorum. Bakın şu an zaten tetikleme olmadığı için herhangi bir çıkışta voltaj olmaz. Gördüğünüz gibi. Çok sağlam yapmışlar ama buraları. Çok iyi. Şimdi artık e, buradaki o otuz beş yirmi beş entegremizin ve opamp'ımızın e, çalışması için gerekli olan on beş voltu buradan veriyorum. Evet, şu an verdim. Evet, şimdi çıkıştaki voltajımızı ölçelim.
Bakın kırk sekiz, kırk yedi volt. Evet, yani beslememiz biraz zayıf olduğu için burada zaten beslememiz kaç volta düşüyor? iki yüz elli volta kadar düşmüş bakın. Yani normalde bunun üç yüz üç yüz yirmi volt civarında olması lazım ki buradan o zaman altmış volt civarında bir e, çıkış elde edebiliriz yani. Hani sistem çok güç çekmiyor. Yani o yüzden bu kaldırıyor yani buradaki diyotlar falan. E, onu da kaldırıyor. Şimdi karar vermem gereken şey bu orijinal entegresini takıp e, bir denemek mi, yoksa dışarıdan bir on beş voltluk adaptörle sistemi direkt besleyip çalışmasını sağlamak mı? Zaten onu yaparsak işimiz çok kolay. dört tane kondansatörümüzü değiştirip bir tane de adaptörle işi bitiririz. E, bazen uyguluyorum ben bunları. Yani adaptör, e, yani yirmi dört voltla çalışan şeyleri makineler, MOSFET tipi makinelerde e, orijinal şeyinden daha sağlam oluyor. Daha güçlü oluyor onlar. E, hani belki öyle yaparım. Belki de Viper'ı sipariş veririm. Araya bayram girdi. Bu arada bugün Arefe. Herkesin şimdiden bayramını e, tebrik ediyorum. E, artık işler hep bayramdan sonraya kaldı. E, yapacak bir şey yok. E, haftaya salı günü artık ne gerekiyorsa siparişlerimizi vereceğiz. Evet, e, hani bu artık birinci bölüm mü olur? O şekilde kalsın. E, Oerlikon marka modelini bilmiyorum. Modeli varsa da yüz altmış G olarak geçiyor. Evet. I N V yüz altmış G olarak geçiyor. Ee, yani bu şekilde sistemi çalıştırabileceğinizi e, bilin. Ondan sonra hani şeyi yapmadan önce e, parçaları alıp e, hani çalışmayan bir sisteme masraf edip sonra elinizde şey kalmasın. Ee, onun için öncelikle bir böyle bir ön bir test yapabilirsiniz yani. Ee, tabii bu da biraz şey gerektiriyor. Tabii yani biraz tecrübe gerektiriyor. İşte buraya kaç volt verilecek? İşte buradan nasıl beslenecek? Bunları nereden beslenecek bilmeniz önemli. Evet, bilenler zaten biliyordur. İşte bu işi öğrenen arkadaşlar da e, bildiklerimizi anlatıyoruz işte bu şekilde. Evet, beni izlediğiniz için e, teşekkür ediyorum. E, bakalım bayramdan sonra eğer e, devam edersek ikinci bölümü de çekeriz ama e, bu bölüm bile yani bilgi açısından e, size bayağı bir şeyler vermiş olduğuna inanıyorum yani.
Evet. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.